Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın kağıt ipliğiyle hazırladığım örgü çanta saplarımızı tarif edeceğim. Bu sapları birçok örgü çantalarınızda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve kullanışlı oldular. Bakın oldukça da sağlam saplar. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde saplarımızı örüp hazırlayacağız. Uçları da böyle çantamıza monte etmek için açık bırakacağız. Gerçekten çok keyifli bir yapımı var. Dediğim gibi birçok çanta tarifinizde kullanabilirsiniz bu sapları. Ben böyle uzun olarak hazırladım. Sapımızın uzunluğunu, bütün aşamasını detaylı olarak video içerisinde sizlere tarif etmeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çanta sapımı örmek için spagetti yarnın kağıt ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Ben buradaki sapım için doksan beş zincirle başlangıç yaptım. Toplamda doksan beş zincirle altmış iki santim uzunluğunda bir sap elde ettim. Sizler sapınızın uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar zincirle başlayabilirsiniz. Burada zincir sayısı önemli değil. Örneğin ipiniz kalınsa daha az zincir çekmeniz gerekebilir. İpiniz ince ise belki doksan beşten daha fazla da zincir çekmeniz gerekebilir. Yani istediğiniz ölçüye göre, yani kısa bir sap da yapabilirsiniz, daha uzun bir sap da hazırlayabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız sapınızın ölçüsünü o kadar sayıda zincir çekebilirsiniz. Bunu dediğim gibi göz kararı çekin. En son sayarak da o şekilde ayarlama yapabilirsiniz. İki kulpu eşitlemek adına. Şimdi burada bu kadar zincir çekmek yeterli. Zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. Son zinciri bırakıp bakın bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkartıp iki ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisi bakın. Şu kesik çizgilere batarak sık iğnelerimizi öreceğiz. Arka kesik çizgiye batarak ilmek çıkartıp sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde son zincire kadar, burada küçük bir örnek tarif edeceğim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi buradaki son zincire kadar sık iğne örerek ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son zincire de arka kesik çizgisine batarak sık iğnemizi örüyoruz. Bu sık iğneden sonra bir, iki zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. İki zincirden sonra doluyoruz. Bakın gelen ilk boşluğu da kullanıyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkartıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Burada çıkarttığımız ilmeği mutlaka uzatmamız gerekiyor. Bakın doladık. Bir diğer boşluğa batarak tekrar ilmeğimizi çıkartarak bu şekilde uzatıyoruz. Sizler istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Doluyoruz.
Burada iki, dört, beş tane ilmeğimiz var. Doladık. beş ilmeği tek seferde topluyoruz. Tığımızın başına tekrar dolayarak son batmış olduğumuz boşluğa tekrar batıyoruz. İlmek çıkartıp uzatıyoruz. Tekrar doladık. Bir diğer boşluğa batarak yine ilmek çıkartarak uzatıyoruz. Toplamda beş tane ilmeğimiz oluyor. Bakın bu şekilde doluyoruz. Tek seferde topluyoruz. Yine doladık. Bakın kapatma işlemi yok. Topladıktan sonra direkt dolayarak son battığımız sık iğne boşluğuna tekrar gelip ilmek çıkartıp uzatıyoruz. Doladık. Bir diğer sık iğne boşluğuna batarak sıradaki gelen noktaya batarak tekrar ilmek uzatıyoruz. Toplamda beş tane ilmeğimiz oluyor. Doluyoruz. Tek seferde topluyoruz. Şimdi bu şekilde son battığımız boşluğa ilmek uzatıp doluyoruz. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batıp tekrar ilmek uzatıp bütün ilmekleri tek seferde toplayarak bakın böyle uzun uzun örgümüzü hazırlayacağız. Şimdi sıra sonuna kadar son e, sık iğne noktasına kadar bu şekilde örelim. Bu modelin e, sayısı yok. Direkt istediğiniz sık iğne sayısı üzerine bunu e, oluşturabilirsiniz. Yani sık iğne sayısı ya da zincir sayısı bu noktada önemli değil. Şimdi modelimizi kurarak son noktaya kadar ilerleyelim. Sonuna yaklaştık, doluyoruz. Bakın son battığımız ilmeğe tekrar batıp bir sonraki boşluğa da batıyoruz. beş ilmeği tek seferde topluyoruz. Bunu son sık iğne kalana kadar devam ettiriyoruz. Bakın son ördüğümüz noktaya battık. Bir diğer artık son boşluğa da batıp ilmek çıkartıp bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz. Burada bitiş yapmamız gerekiyor. Doladık. Aynı boşluğa gelerek bakın son ördüğümüz sık iğneye tığımızın başına doluyoruz. Bir defa buradan batıp ilmek çıkartıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bunu iki zincir gibi düşünebilirsiniz. Başlangıçtaki iki zincir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi zincir çekmeden dönüş yapacağım. İlmeğimi hafif esnetip örgümü direkt çeviriyorum ve gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örüyorum. Bir diğer boşluğa batıyorum. İlmek çıkartıp sık iğne örüyorum. Bakın boşluklar oldukça belirgin. Şöyle göstermek istiyorum. Bu boşluklara elinize aldığınız zaman bunu çok rahat göreceksiniz. Direkt batıp bir sıra şimdi sıra sonuna kadar sık iğnemizi örerek bu sırayı da tamamlamış oluyoruz. Sonuna geldik. Şimdi iki zincirden sonra bakın şöyle bir boşluk var. Bu da ilk ördüğümüz modelin tepe noktası. Bir iki zincir ve şu modelin tepe boşluğu. En son batacağımız nokta burası. Bakın tersten de çok rahat anlaşılıyor. Bir iki zincir ve sıradaki gelen boşluk. Bu noktaya da batıp sık iğnemizi ördükten sonra başlangıçtaki sık iğneyi elde etmiş oluyoruz. İsterseniz sapınızı direkt bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bakın böyle de bitirebilirsiniz. Bunu birçok çantada kullanabilirsiniz dediğim gibi. Böyle de olabilir ama şimdi biz bunu iki kat şeklinde hazırlayacağız. Sık iğneden sonra yine iki zincirle yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü çevirerek tığımızın başına dolayarak Gelen ilk boşluğa batarak ikinci sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Hemen ilmek uzattık, doluyoruz. İkinci boşluğa batarak tekrar ilmek uzatıyoruz. beş ilmeğimiz var, doladık. Tek seferde topluyoruz. Yine doluyoruz. Son battığımız sık iğne boşluğuna tekrar batıp ilmek çıkartıp uzatıyoruz. Doladık. Bir sonrakine batıp tekrar ilmek çıkartıp uzatıyoruz. Yine ikinci sırada yapmış olduğumuz modeli birebir bu sırada da uygulayarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sonra da birleştirme işlemine geçeceğiz. Sonuna geldik. Bakın buradaki son ördüğümüz boşluğa batıyoruz ve en sondaki sık iğneye de batarak ilmek uzatıp beş ilmeği tek seferde topluyoruz. Doladık. Bitiş yaparken en son sık iğneye batıp bir tane ikili trabzanlı sıramızı bitiriyoruz. Şimdi burada artık sapı birleştirmeye geçeceğiz. Direkt ilmeğimi esnetiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi gelen ilk boşluğa batarak beş tane sık iğne öreceğim. bir, bakın ilk boşluğa battım. İkinci boşluğa batıyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne ördüm. Bakın bu çantamda sapın şu kısmı çantaya monte edeceğimiz noktası bakın bu şekilde açık. Böyle yap, yaparsanız eğer bu tarz kalın saplarda e, çanta e, sap daha sağlam oturmuş olur. Bakın şu açıklık, burada beş tane sık iğne var, yani beş tane nokta var. Bu tarafta da yine beş tane sık iğne noktası var. beş tane bırakmamın sebebi yani şu açıklık benim için yeterli. Santim olarak da merak edenler olursa şöyle ölçüp söylemekte fayda var. Bu açıklık şöyle dört santim. Bu sizlerde on olabilir, sekiz olabilir, ne kadar istiyorsanız bu daha uzun da olabilir ama bu beş sık iğne açıklığı benim için yeterliydi. Bu açıklık bakın bu şekilde görünecek. Şimdi birleştirmeye başlayacağız sapımızı. beş tane sık iğne bıraktıktan sonra iki ucu birleştirerek kaydırma tekniğiyle bir araya getirmiş olacağız. Hemen yapalım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemizi ördük. Örgünün düz tarafı bakın şu modeli tersten ördüğümüz nokta, böyle daha oluklu görünen kısmı. Bakın iç kısımda daha düzgün bir görüntü var. İsterseniz bu tarafını da e, düz kısmı yapabilirsiniz. İki tarafta kullanılabilir. Ama şimdi bu oluklu kısmı kullanacağım. Bu tarafta beş tane sık iğne ördüm. Hemen bu kısımda da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne bırakıp altıncı noktaya batacağız. Bakın şurası. Burada beşinci sık iğneyi ördükten sonra altıncı boşluğa batıyorum. Sayıyorum bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı noktaya batıyorum. Karşılıklı battıktan sonra ilmek çıkartıp çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Şimdi bir bütün haline getireceğiz. Bakın burada modele batıyorum. Sonra karşı parçadaki sık iğnenin zincirli olan noktasına batıp ilmek çıkartıp bekleyen ilmeğimden diğer ilmeği kaydırarak geçiriyorum. Yani bir zincir çekme işlemi yapıyoruz burada. Bakın modele battım. Zincirli sık iğnenin dip noktasına battım. İlmek çıkartıp kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bu şekilde kaydırmayla, yani zincir tekniğiyle Son kısımda beş tane sık iğne kalana kadar birleştirmeye devam edeceğiz. Bakın bu iki ucu bu şekilde birleştiriyoruz. Şöyle ipimiz çıktı. Bakın karşılıklı boşluklara batarak ilmek çıkartıp kaydırıyoruz. Bu tarafa aynı teknikle ilerleyeceğiz. Son kısımda beş tane sık iğne kalana kadar. Benim büyük sapımda doksan beş zincirle başlamıştım. Bakın aynı şekilde modeli oluşturmuş olduk. Şu kısımda çantaya monte edeceğiz bakın. Bu açıklık çantaya monte edeceğimiz kısım. Böyle sapımızı oluşturmuş oluyoruz. Bitirirken de bir püf noktası var. Hemen onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi son beş tane sık iğne kalana kadar karşılıklı uç kısımlara batalım ve birleştirmeyi yapalım. Bu son kısımda bakın bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne kalacak. Şimdi şu son noktaya da batıyorum. Kaydırmamı yaptım. Bu tarafta beş tane sık iğne kaldı. Modelli kısma tekrar dönüyorum. Başlarken beş sık iğne örmüştüm. Hemen bu tarafa geliyorum bakın. Son kaydırmayı da yaptıktan sonra modelli kısma batıyorum. Direkt sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört. Batacağım son nokta bir iki zincirden sonraki bakın başak şeklinde görünen boşluk. Bu da beşinci boşluğum oluyor. Burada bir zincir çekip ipimi birazcık uzun bırakıp kestim ben. Çantaya monte edebilmek için, bu uç kısımda tekrar ip bağlamamak için. Bakın sapı bu şekilde hazırlamış oluyoruz. İki uç kısmı açık. Bu şekilde. Şimdi büyük nokta, büyük sapta göstereceğim. Daha rahat anlaşılacaktır. Bakın böyle uzun altmış iki santim uzunluğunda oldu. doksan beş zincirle başladığımda kalın, oldukça sağlam bir sap elde etmiş oluyorsunuz. Bakın şöyle dokusunu yakından göstermek istiyorum. İsterseniz diğer tarafı da kullanılabilir. Uçları da böyle. Bakın beş tane sık iğne ile elde ettiğimiz açıklık. Şimdi bu noktalardan da çantamıza monte etmiş olacağız. Sap tarifimiz de bu şekildeydi. Ben böyle iki tane hazırladım çantam için. E, bu sap tarifini de sizlerle böyle detaylı olarak paylaşmak istedim. Sizler de dilediğiniz e, örgü çantalarınızda bu sapları kullanabilirsiniz. Ben uzun hazırladım bunu bu kez. İsterseniz daha kısa olarak da hazırlayabilirsiniz. Tek kat olarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Tarifimiz de bu şekildeydi. Bu arada hemen şu en, e, en ölçüsünü de vereyim unutmadan. Bakın şöyle tuttuğum zaman üç santim genişliğinde bir sap elde etmiş oluyoruz. Dediğim gibi tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.